Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Gülmeyin ya. Biz bugün arkadaşlar annelerimizle beraber iftara geldik.
İftar. Evet, iftar vlog.
İftar yapacağız. Ama Ebrar gelmedi arkadaşlar daha.
Yeni çıkmış.
Hiç dakik bir insan değil.
Ebrar en uzakta oturuyor ama ilk...
Yeni çıkmış.
Evet Erdem, kendini tanıt.
Bu da bizim kardeşimiz.
Bayağı tanıt. Evet, bu benim annem.
Adım Cafer Bayınca.
Gülsene. O kadar boşa mı para ver? Evet hadi sen de anneni tanıt.
Bu da benim mam. Anneciğim el salla.
Sallayalım hadi.
Bu da Zeynepçiğimin annesi. Pınar abla. Bu da biz.
Pardon, selamun aleyküm.
<laughs>
Ay evet böyle.
Vaaza başlayacağım şimdi, bekleyin.
Anladın mı?
Yalnız o da biraz İmam Hatip'e gidiyor.
O benden. <laughs> Gel yavrum.
Tamam hadi kapat. Sen kapat hadi.
Hadi elini koy kameraya.
Elini koy buraya.
Sen ne yaptın?
Koy koy elini koy.
Çay var işte.
Evet, biz yer arıyoruz. Yer değişmeye çalışıyoruz. Ama Ebrar hala gelmedi. Bunlar da benim kardeşimi sahiplenmişler.
Merhabalar. Hadi kombinimizi göstereyim arkadaşlar. Ben bugün ev...
Ebrar gelsin. Evet.
Tamam evet Ebrar gelsin. Biz kombin göstereceğiz size.
Hadi bye.
Geliyor geliyor,
Biz arkadaşlar Ebrar
havalı geliyor, güzelliği dillere destan.
İftara gel, gelip çıkarken dedim ya ben biz iftara
Gelecek de biz
Zorlama
geç kaldık
bunlar da.
kendini, boş.
arkadaşlar. Kızıma bugün böyle bir saç modeli yaptım arkadaşlar.
Uzun olan ben. Günay, Zeynep, o Ebrar değil. Evet, gerçek Ebrar da geldi. Neyse kapatalım da kadını telefonla karşılamayalım.
Ebrar ünlü olduğu için.
Evet. Ay etraftaki insanlar bakıyor yalnız Ebrar geldi.
Sarma, sarma. Sarma, sarma, sarma. Ebrar hoş geldin.
Beni kaldırır mısın Zeynep'ciğim?
Selamun
Bitti mi videom, kalkalım mı?
Aleykümselam.
aleyküm.
Hadi bay ayağımı.
Hayır hayır, bu ne diyecektim yemediklerini
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz orucumuzu açtık şu anda.
her şeyi paylaşıyor musunuz öyle ya?
Şimdi bakın arkadaşlar.
Bizim YouTube kanalımız.
Çekiyor mu?
El sallayın.
Tamam Ebrar, Ebrar.
YouTube kanalı kim görecek?
Ah, ben yeni geldim.
Herkesler.
Ben yeni geldim. Bakın. Al al. Bir saniye.
Bizi açık.
Anne al bir şeyler konuş, şunu açayım. Konuş.
Ne konuşum kızlar, Allah kabul etsin, al elinize kolunuza sağlık herkese.
Kaldır. Konuş.
<laughs> Ne diyeyim? <laughs>
Böyle. Zeynep, Zeynep bütün dolmaları yedi.
Ee,
Anne sen sadece gül.
evet.
<laughs>
Anne sen de bir şey de. Bir şey de anne.
Bizi rezil ettiniz bizi.
Bir kerecik güler misin? Kurban oldum.
Böyle. Şimdi yiyoruz işte.
Arkadaşlar başarmışız. Bakın kanka olmuşlar. Dörtlü namazdan gelmişler. Şimdi biz sekizle Esleb'e gidiyoruz. Böyle kapatmıştım.
Şimdi Ebrar'la fotoğraf çekmek gidiyoruz değil mi Ebrar?
Ayakkabılarımı giymedim.
Ne?
Bir şey olmaz.
Ha. Tamam hadi bay.
Şimdi <laughs> bisiklet sürüyor. <laughs> Vlog vlog.
Yeter yeter.
Çaldı bisikleti. O pedalları da mor. Mesela çocuk bekliyor.
Tam derman derken fark ettim yolun benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım taştı.
Bunlar da bunlar da burada video çekiyor.
Kralı çek, çek, kraliçeyi çek, çek, düşmana çek.
Böyle. Melek orada bakın. Melek orada Melek.
Beni de çek, beni de çek.
Çocuk şey duymadım ya.
Beni de çek, beni de çek.
Çocuk duydu mu çocuğu?
Yok.
Çekmeyin ne olur. Ben bilmem bu arabaya. Çekmeyin.
Ben seni nereden tanıyacağım ayol?
Böyle.
Ay sen YouTube'a mı çekiyorsun?
Benim. Benim tipi. Ay dik çekecektik.
Eğlenceli.
Geçiş yaptım. Şimdi bir dakika. Kim bana bisiklet verdi? Ay gel sen YouTube'umuza çekeceğim. Çocuk bana bisiklet verdi arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sen bisikletini vermedin bana. Merhaba. Geçti Bolu Pazarı.
Aa, ben bir öpeyim sen bana. Diyemiyorum.
Yakışıklı kızlar dedi.
Erkekler her yaşta aynıdır. Siz şeyi tanıyor musunuz?
Kaçıncı sınıfsınız siz? Hepiniz.
Nerede?
Ya çok küçüksünüz ya. Ben üniversiteliyim.
Tamam hadi kapatıyorum videoyu.
Annemler, annemler orta alıyorlar. Çok kaynaştılar. Beraber alışverişe geldiler. Ya, yakında çeyiz bakmaya gelecek.
Kızlar. Benim çeyizime bakın. Of tamam hadi ne istiyorsanız alın.
Melek gel sohbet.
Tamam tamam hadi.
Ve Uşak nerede?
Kızlar parası. Anne yok be ya.
Çocuk nerede? Hayır.
Vallahi güzeller.
Be anne. Ebrar sen boşsun ya.
Bakayım. Ver bakayım. Ay şu ne güzel.
Ha zaten bu da güzel avı, avı.
Alacak mısın anneciğim? Alacaksan al.
Şu renk diyorum ya, açık olsun masanın üstüne de yere de.
Bence de çok tatlı.
İçine de olur.
He, çok güzel. Ama pislenebilir çok çabuk.
Yok, da tut nicht.
Ama şey leke tutmaz bu bence.
Anne alıyorsan al.
Ebrar bir gel, çantamı dur.
Heh. Match, match. Kanka güzel yakıştı. Dur annem alacak galiba.
Fiyat fiyat.
Ya yok yok bırak bırak. Kremi güzel kremi.
Ay yok. Bir dakika bakayım fiyatına. üç yüz elli lira lan.
İyi lan ama çok kalitesiz duruyor.
Sen bunu Bershka'dan alırsın o zaman Ebrar Avşar. Ay bir dakika, şu insanların parasını kaybetmeyeyim. Allah benim param değil kızlar.
Ver.
Sana niye veriyorum ayol?
Ha. Ha sen bana atacaksın. Atsana.
Kapat lan.
Ay arkadaşlar biz kalktık oradan, toparlandık kalktık. Şey Eyüp'e geldik. Eyüp'e geldik. Annemler namaza gitti. Annemler gene namaza gitti evet.
Ay bu vlog çok karışık oldu ha.
Evet. Her yer, herkes bir yerden bir şey söylüyor.
Olsun olsun anır anır.
Neyse.
Bana ne izleyin.
Melek anne oldu. Böyle durun şu kızlara yetişeyim. Kızlar biraz yavaş. Vlog.
Ay vlog. Evet arkadaşlar.
Annemlere ne diyordun?
Arkadaşlar Gratis'te yüzde yetmiş indirim vardı. Oraya gittim, alışveriş yaptım.
Evet. Bu arada çok indirim vardı gerçekten.
Evet gerçekten çok iyiydi.
Yavaş.
Ay al kardeşim o zaman.
Bunlar bunlar on kişi bir arabayı süremiyor. Sanki bunun hiç kardeşi yokmuş gibi.
Ha şurası düz.
Böyle. İşte bu vlog da böyle. Biraz çok karışık oldu.
Annemler nerede acaba?
Ama
Biz gidiyoruz ama.
Harbi annemle.
Arayın.
hemen arıyoruz.
Evet, biz eve gidiyoruz kızlar.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bu kadardı.
Görüşürüz.
Çok güzel bir gündü.
Evet arkadaşlar. Hadi bay.